Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Melek Sahra'nın üzülmesine engel olmak için Yekta'yı kurtarmaya gitti. Hem Hira hem de Afife Orhun'un yaptıklarını şaşkınlıkla izliyor. Hira, Orhun'un tek isteğinin Hira ve Sahra'nın güvende olmasını sağlamak olduğunu nihayet anladı. Orhun Hira'nın güvende ve mutlu olduğunu bilmekle adeta yetinen çok aşık bir adam. Orhun sevdiği kadının mutluluğu ile mutlu olacak kadar da asil ve erdemli. Hira yavaş da olsa Orhun'un nasıl biri olduğunu hatırlamaya başlayacak. Orhun Sahra'ya hiçbir baba kızını geride bırakmaz diyerek teselli etmişti. Orhun Sahra'nın babası olduğunu öğrendiğinde Orhun asla Sahra'dan vazgeçmeyecek. Sahra ve kahraman babası Orhun için yorumlarınıza kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Afife cadısı bugüne kadar Orhun'u hep Hira'dan uzak tutmaya çalıştı. Yılan Afife, Hira'nın kocasını kurtarmak isteyen Orhun'un Hira'ya olan aşkının bittiğini düşünmeye başlayacak. Ama Afife ilk fırsatta Hira'nın konağa geldiği günden beri sorunların bitmediğini söyleyecek ve Hira'ya hakaret edecek. Afife her şey için Hira'yı suçlayacak. Hira Orhun'a daha fazla haksızlık etmesin ama haksızlık ettiğini de anladı. Ayrıca Hira eski kocasının Yekta'yı yani yeni kocasını kurtardığını ve Orhun'un Hira ile ilgili bir duygusu kalmadığını düşünecek. Orhun Yekta'nın hayatını kurtaracak. Yekta Orhun'a bir can borcu olduğunu kabul etsin. Yekta Orhun'a Afife'nin verdiği kürtaj emrini anlatsın. Şeytan Afife'nin yaptıklarının bedelini ödeme vakti geldi de geçiyor. Benim gibi düşünenler ve şeytan Afife'den nefret edenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Yekta'yı arayan sadece Taşkın değildi. Ayrıca Yekta'yı polis de arıyordu. Büyük ihtimalle Yekta hastaneden çıkar çıkmaz tutuklanacaktır. Orhun elbette Yekta'yı hastanede de koruyacaktır. Ama Yekta'nın elinde bir hafıza kartı var. Yekta bu hafıza kartını kullanırsa büyük ihtimalle hapse girse bile uzun süre kalmayacaktır. Afife varken Orhun'un başka bir düşmana ihtiyacı yok. Orhun yakında Afife'nin Taşkın ile görüştüğünü de öğrenecek. Orhun, Hira ve Sahra'nın kaçırılmasına neden olan kişinin de Cadı Afife olduğunu da öğrenecek. Orhun Afife'nin Hira'yı sevmediğini kabul edecek. Ama Orhun Afife'nin Sahra'nın hayatını neden tehlikeye attığını merak etmeye başlayacak. Yakında Orhun'un Sahra ile ilgili şüpheleri olmaya da başlayacak.